Şurada Center e, diye bir sekmemiz var. Bu Center'a gelip tıkladığımızda bakın maksimum pencere kısmı çıkıyor. Bunu e, aktifleştirdiğimizde gemimizi e, biraz daha merkez konumdan aşağıya kaydırmak suretiyle şu prova istikametimizdeki görüntünün daha fazla olması sağlanmış oluyor. Dolayısıyla gittiğimiz prova istikametinde daha geniş bir alanı ve daha uzak bir alanı e, bu sayede görmüş oluyoruz. E, tekrar eski konuma gelmek istediğimizde Center'a basmak suretiyle gemiyi tam merkeze ortalamak e, durumu oluşuyor. Şurada P I dediğimiz kısmı açtığımızda paralel indeks aç kapa penceresi bu şekilde. P I'yi aktifleştirdiğimizde bakın şurada line bir, line iki, line üç, line dört diye dört tane ayrı çizgi çizebiliyoruz. Şöyle bir tane line çizip şu orta kısmından bunu istediğimiz konuma ne yapabiliriz? Getirebiliriz ve istediğimiz açıda e, bir çizgi e, çizdirebiliriz buna. Dolayısıyla şöyle prova istikametimize paralel bir çizgi oluşturalım. İkinci bir line çizgimizde bunun sancak tarafına, yani şurada ne kadarlık mesafe istersek onu belirleyebiliyoruz. Mesela yarım mil olsun. Yarım mil sancağımızda şöyle yarım milde iskelemizdeki olsun. Yarım milde iskelemizdeki çizgi olmuş oldu. Şu range'imizi düşürüp biraz daha e, net görebiliriz. E, bu ne oluyor? Trafik şeridi, kendimize bir adet trafik şeridi oluşturmuş olduk. Dolayısıyla boğaz gibi bir e, dar kanallarda seyir yaparken ya da bulunduğumuz bölgede sancak ve iskele taraflarımızda şamandıralar var ve o şamandıralar arasında bir kanalda seyir yapıyorsak bu çizgilerimizi e, o şamandıraların hizasına üstüne gelecek şekilde e, yerleştiririz. Dolayısıyla o şamandıraların dışına çıkmayacak şekilde kendimize bir trafik şeridi oluşturup onun içerisinden böyle arasından daha emniyetli gitmemizi ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. E, bunların tipini, çizgilerin tipini bu şekilde kesikli yapabiliriz. Bunu da kesikli ya da böyle noktalı yapabiliriz. Tipini buradan kendimiz belirleyebiliyoruz.
E, bizle aramızdaki mesafenin kaç derece, e, ne kadar olacağını e, buradan rahatlıkla belirleyebiliriz. Bakın diğer gemi iskelemizde emniyetli geçişini sağlamış oldu. Biz onun pupasından geçecek şekilde e, gerekli rota değişikliğini yaptık ve şu anda e, yolumuza devam ediyoruz. Dolayısıyla <clears throat> şu an döndüğümüz için biraz e, döndüğümüz için prova değerimiz bu tarafa doğru ne yapmış oluyor? Kaymış oluyor. Dolayısıyla prova değeri kaymayacak şekilde e, rotamızı ne yapacağız? Burada e, korumaya çalışacağız. Dolayısıyla <clears throat> dümeni biraz <clears throat> sancağa basmamız gerekiyor. E, bu pozisyona düşmeyecek şekilde e, rotamızı uygun dümen açısını e, kullanmak suretiyle bakın şimdi yavaş yavaş rotamız kendini toparlamaya başlayacak. Şu e, orta istikamete geldiğinde istediğimiz e, düz e, rotayı oluşturmuş olacağız ve bu iki şerit arasında e, düz bir şekilde gitmeye çalışmış olacağız. Şu anda bakın yavaş yavaş geliyor. Provamızı toparlayalım. Bu paralel indeksimizi indekslerimizden bu şekilde e, iki tane çıkartabiliriz. Şurada bir üçüncüyü daha uzun mesafede, bir e, dördüncüyü de çıkarmak suretiyle peş peşe iki şerit ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla bu e, belirlediğimiz şeritler arasında emniyetli bir şekilde ne yapabiliriz? Seyir yapmaya çalışırız. Dolayısıyla şu belirlenen şerit arasında e, düzgün rota değişiklikleri, e, uygun rota değişiklikleri yaparak şu şeritler arasında düz bir şekilde gitmeye çalışırız. Bunları silmek istediğimizde şurada delete'e basarız. Mesela bir numarayı sil, iki numarayı sil, üç numarayı sil, dört numarayı sil şeklinde e, bu line'larını da ne yapabiliriz? Silebiliriz. Boğaz gibi yerlerde mesela e, radarda şeritler gözükmeyecek olduğu için e, bizler kıyıya en yakın geçebileceğimiz mesafeleri belirler. Onu burada hemen P ile e, yan tarafta çizeriz. Dolayısıyla Boğaz'da seyir yaparken bu şeridin içerisine e, kıyı parçası girdiği anda kıyıya çok yaklaştığımızı da anlamış oluruz. E, bu gibi bir uygulamayı da Boğaz'da özellikle ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Paralel indeks kısmı bu şekilde. Pencereyi kapatıyoruz. Tools dediğimiz kısım var. Burada diyelim ki şurada e, Herhangi bir cismi belirleme, markalamak istiyorum ya da denize bir adam düştüğünde şu add komutuyla gelip buraya bir marka ne yapabilirim? Koyabilirim. Dolayısıyla e, bunun pozisyonu biz git, gittikçe değişmeyecek. Bu aynı konumda kalmış olacak. E, ya da gidecek olduğumuz şöyle range'imizi büyüterek görelim. Diyelim ki biz yaklaşıp şuraya demir atmamız gerekiyor. Demirleme yerimiz bu noktaysa buraya bir marka koyarız. Ve bu markaya doğru rota değişikliği yapıp e, yavaş yavaş yaklaşırız. Nereye demir atacağımızı da e, burada görmüş oluruz. Böyle bir şey olabilir. Ya da e, ekosu az olan bir cismin üzerine gelip e, bir tane marka koyabilirsiniz. O cismi daha net hale, görünür hale getirmek için. Ya da dikkat etmemizi istediğimiz bir nokta varsa, markalamak istediğimiz bir yer varsa onu markalamakta da bunu ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Silmek istediğimizde bunları buradan silebiliyoruz. Şurada e, bizim paralel indekse e, benzer e, şöyle <clears throat> bir çerçevemiz daha çıkıyor. Bunda da gene bakın ekranı istediğimiz şekilde ikiden fazla, yani altı tane e, paralel indeks çizgisi oluşturabiliyoruz. Provamız istikametinde istediğiniz yere çevirip e, bunu görüntü elde edebilirsiniz. Bunu e, dediğim gibi yarım ya da tam şeklinde e, böyle ekranı ne yapabiliyoruz? Kısımlara ayırabiliyoruz. Paralel indeksteki gibi kullanabiliriz. Herhangi bir cisme olan e, uzaklığımızı, mesafemizi e, buradan daha rahat görebiliriz. Evet, bu kısmı da buradan dediğimiz gibi şöyle açıp kapatıp pencereyi tamamen kapatabiliriz. Kapatabiliriz. Şurada bir farklı e, penceremizde trial mod var. E, yani deneme manevrası e, bu kısmı. Deneme manevrası yaptıracak olduğumuz zaman biz rota değişikliği önceden e, bunları yapıp ne gibi bir durumla karşılaşacağız bunu görmeyi e, sağlamak için kullandığımız bir e, pencere. Burada <clears throat> biz mesela e, şu anda iki yüz otuz altı derece e, rotasına gidiyoruz. Diyelim ki rotamız, bir sonraki rotamız e, yüz elli derece olsun. Buradan yüz elli dereceye rotamızı ayarlayalım. E, hızımız da e, on beş knot olsun.
Hızımızı arttırmış olalım. üç dakikalık bir gecikme süresi ya da farklı bir saate kadar çıkartabilirsiniz. İşte bir beş dakikalık bir gecikme süresi, beş dakika sonra manevra yapacağımızı düşünelim. E, turbo vektörümüzde yirmi dakika olsun. Şimdi bunu, e, buna radarımıza uygula dediğimizde bakın şurada bir T harfi çıkıp çıkıyor yanıp sönmek suretiyle. Manevranın, bir sonraki manevranın şurada belirlediğimiz kıstaslar çerçevesinde nasıl olacağını bize göstermiş oluyor. Yani, e, yirmi dakikalık, e, vektörü burada çizmiş oluyor. Biz de, e, bir çatışma tehlikesi var mı yok mu, e, herhangi bir olumsuzluk var mı yok mu, e, on dakika sonra ya da beş dakika sonraki, e, diğer gemilerle olan pozisyonumuzu bu şekilde buradan görmeye çalışabiliyoruz. E, bundan çıkmak istediğimizde tekrar trial'in üzerine gelip, e, bunu kapatıyoruz. Off konumuna getirip kapatıyoruz. Ve, e, deneme manevramızı da, e, gerçekleştirmiş oluyoruz bu kapsamda. Deneme manevrasını da bu şekilde yaptıktan sonra eğer sistemden çıkmak istiyorsak bu pencereyi aktifleştirip buna bastığımızda, e, sistemi ne yapabiliyoruz? Tamamen kapatabiliyoruz. Ya da, e, şuradan standby konumunda hazır çalışır konumda, e, bekletmeye alabiliyoruz. <clears throat> Tekrar çalıştırmak istediğimizde transmit deyip görüntü alabiliyoruz. Genel manada radarda, e, görüntü ayarları, kerteriz mesafe ayarları, e, arpa radar ayarları, e, ve diğer birkaç ayarı, e, genel manada görmüş olduk. Dolayısıyla da, e, radarımızı bu şekilde, e, kullandığımız takdirde gemide emniyetli bir seyir yapmış olacağız. Dolayısıyla bu çevremizdeki gemileri gündüz, e, gözle rahatlıkla görebiliyoruz. Ama gece, e, bu cisimleri görüp ayırt edebilme, hareketlerini, konumlarını, e, bizimle olan, e, çatışma tehlikeleri var mı yok mu, bunları değerlendirmemiz gece çok daha zor olabilmekte. Ya da görüş mesafesinin az olduğu, kısıtlı hava şartlarının Olduğu e, yağmur, sis, e, kar gibi kötü hava şartlarında e, biz radarımızı böyle etkili bir şekilde kullanırsak e, gündüz gözümüzde görüyormuş gibi etrafımızdaki cisimlerin e, ne olduğunu, hareketlerini e, daha rahat algılar ve değerlendiririz. Bu çerçevede de yapılması gereken manevrayı da e, daha sağlıklı bir şekilde yapmış oluruz. Radar bu manada bizim için e, çok önemli bir cihazımız. E, zabit olduğumuz zaman ya da kaptan olduğumuz zaman gittiğimiz gemide e, bu radar cihazımızı açarak e, manuel kitapçığını da yanımıza alarak e, bunu güzel bir şekilde kullanmaya, e, biraz kurcalayarak öğrenmeye çalışmamız gerekiyor. En doğrusu da bilen birini yanımıza alıp onun bilgilerinden faydalanmak suretiyle bir iki saatlik bir uygulamayla o radarı en aktif, en ideal bir şekilde ne yapmış olabiliriz? Kullanabiliriz. Bu da bizim için gerekli. Dediğimiz gibi radar özellikle gece sisli havalarda, kötü hava şartlarında bizim gören gözümüz niteliğinde olacak. E, girmiş olduğumuz değerler çerçevesinde de alarmları bize vermek suretiyle e, etrafımızı daha e, iyi değerlendirmemize olanağı sağlamış olacak. Evet arkadaşlar, e, şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.